OPAX, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
OPAX Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Hamdi Bilge. Bu videomuzda OPAX Wi-Fi PSTN Network alarm sistemimizi sizlere tanıtacağız. Tanıtımımızda ne olacak? Kutu içeriğimiz olacak. Yani alarm sistemimizi aldığınızda kutu içerisinden neler çıkıyor onlardan bahsedeceğiz. Hemen önümde gördüğünüz bazı aksesuarlardan bahsedeceğim. Ve teknik detaylarından kısaca bahsedeceğim. İlk önce kutu içeriğinden size bahsedeyim. Alarm sistemimizi satın aldığınızda küçük bir set elinize ulaşıyor. Ve bu kutu içerisinde neler var? Bir adet alarm panelimiz mevcut. Alarm panelimiz dokunmatik ekran ve köşede gördüğünüz gibi küçük bir TFT ekran mevcut. Bu ekran neye yarıyor? Bu ekranda alarmı kurulu olmadığını görebiliyorsunuz. Sadece artı bir de bazı aksesuarları panel üzerinden tanıtırken size bir takım bilgileri burada ekranda gösteriyor. Ve alarm panelimizin hemen arkasını çevirdiğimizde montaj aparatını görüyorsunuz. Bu montaj aparatımız isterseniz duvara takabiliyorsunuz. Şu şekilde duvara taktıktan sonra ya da duvara montaj yapmak istemiyorsanız şu şekilde masa üzerine, televizyon ünitenizin üzerine ya da işte vestiyerinizde bir yere koymak için bu şekilde bir ayağımız mevcut. Alarm panelimizin içerisinde bir adet kablosuz hareket dedektörümüz mevcut ve montaj aparatıyla beraber geliyor. Bir adet kapı veya pencerelerinize takabileceğiniz manyetik kontak diye adlandırdığımız sensörümüz geliyor. 2 adet uzaktan kumandamız mevcut. Şu şekilde uzaktan kumandalarımız yanlış tuşlamaya karşı tuş korumalıdır. Çocuklarınızın ve ebeveynlerinizin alarm sistemini daha kolay kurup açmaları için, açabilmeleri için RFID kartlarımız mevcut. Anahtarlık diye adlandırıyoruz. RFID kartlarımız alarm panelini şu şekilde göstererek, göstergeç de diyebilirsiniz buna. Alarm panelini şu şekilde okutarak önüne alarmı hem kurup hem de devre dışı bırakabiliyorsunuz. Yani hem alarmı açabiliyorsunuz. Alarm sistemimizin elektrik beslemesini sağlayabilmesi için de bir adet 12 volt 1 amper şu şekilde bir adaptörümüz var. Adaptörümüz hemen panelimizin girişi arka tarafında. Alarm panelimize burada bazı aksesuarlar var. Aksesuarlardan bahsedelim size. Alarm panelimize Set olarak aldığınızda siren, kablosuz siren takılabiliyor bu panelimize. Kablosuz siren maksimum bir adet tanıtılabiliyor. Bunun ikinci sireni nasıl tanıtıyoruz diye biz bazen sorular alıyoruz. Ama alarm panelimize maksimum bir adet kablosuz siren tanıtılabilmekte. Hemen yanında görüyoruz burada bir kablosuz tuş keypad'imiz var. Alarm panelimizin üzerinde herhangi bir tuşlamayla kurup açabileceğiniz bir buton olmadığı için, tuş olmadığı için alarm panelimize eğer ki keypad istiyorsanız, tuşlamayla kurmak istiyorsanız bu keypad'e sahip olmanız gerekiyor, satın almanız gerekiyor. Keypad'imiz şarjlıdır. Bataryasıyla beraber, bataryasını göremezsiniz çünkü içerisinde gömülüdür. Samsung şarj aletiyle şarj edip bir yıla kadar kablosuz keypad'imizi kullanabiliyorsunuz. Hemen yanı başında iki adet de yardım butonlarımız var. SOS butonlarımız var. Bu SOS butonlarımız bir tanesi duvara montaj şeklinde SOS butonumuz, bir tanesi de anahtarlık şeklinde SOS butonumuz. Aynı zamanda şu elimde gördüğünüz buton da ipli şekilde, yani ola ki evde bir yatalak hastanız olduğunda bu alarm santralimizi bir acil yardım sistemi olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve akıllı prizimiz var aynı zamanda. Akıllı prizimiz ne işe yarıyor? Akıllı prizimiz alarm panelinize tanıttığınızda 220 ile çalışan alıcıları çalıştırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir projektör yapabilirsiniz, yakabilirsiniz. Çevre aydınlatmalarınızı yakabilirsiniz. İşte kombinizi çalıştırabilirsiniz. Yani 220 ile çalışan hangi alıcınız varsa bu akıllı priz sayesinde alarm panelinin yanında değilken uzaktan nerede olursanız olun fark etmiyor. Bu akıllı prizleri devreye alıp istediğiniz sistemi çalıştırabilirsiniz. Bir de kablosuz su basman dedektörümüz mevcut. Su basman dedektörü nedir? Eviniz, deponuz, iş yeriniz her ne olursa olsun su kaçaklarına, su patlamasına, boru patlamasına karşı yani bu sıvı değdiğinde, bu ürüne su değdiğinde diyelim, alarm sisteminizi devreye giriyor ve size haberdar ediyor. Yani bu önemli bir konu. Su basma tehlikesine karşı da bu ürünümüzü kullanabilirsiniz. Alarm sistemimizi mobil uygulama üzerinden çok rahat bir şekilde kurma, açma, ev içi kurulum, dedektör tanıtımları, kumanda tanıtımları, RFID tanıtımları, bunları kolayca yapabiliyorsunuz. Alarm sistemimizin Eğitim videoları kanalımızda mevcut. Kumanda tanıtımları ve diğer aksesuarların tanıtımı, kullanımı hakkında videolarımızda yer vereceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.